Hadis-i şerifte de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Müslümanları uyarıyor, müminleri uyarıyor, ümmeti Muhammed'i uyarıyor. Diyor ki hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Kıyamet günü amelleriniz tartılmadan amellerinizi tartınız ve ölmeden önce de ölünüz. Şimdi ölmeden önce ölünüzden gireceğim. Şimdi insanlar tasavvufu, tarikatı hafife alıyorlar ve amellerinin ne olduğuna bakmadan ölmeden önce ölünüz ne demek hocam? Önce namazını kıldın mı sen? Önce bir kendini hesaba çektin mi? Önce bir haramlardan kendini uzaklaştırdın mı? Önce sen Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirdin mi? Önce sen Cenab-ı Hakk'ı hadisi kutsi'de beyan ettiği gibi nafilelerle o Allah'a yaklaşır düsturunu kendi üzerinde sen tesis ettirdin mi? Ölmeden önce ölünüz demek, evet, şimdiden amel defterini kendin oku hadi bakalım. Bu ölmeden önce ölünüz hadis-i şerifinin birinci adımı ilmel yakınsa veyahut da birinci adımı şeriatsa sen amel defterini eline al, kendi amel defterini kendin oku. Bunu önceki sufiler her gün amellerini günlük yazarlarmış. Bugün ne yaptım diye, bugün ne ettim diye günlük yazarlarmış. Sen her gün bir bak bakalım, günlük ne amel işledin? Günlük ne kadar hayır işledin? Sen günlük virdini çektin mi? Günlük namazını kıldın mı? Günlük yapman gereken ibadetleri, taatleri yerine getirdin mi? Ne yaptın sen? Ölmeden önce ölünüze gelirken ilk önce farzları yerine getirdin mi? Sabah namazına kalktın mı? Birinci sabahtan başla. Sabah namazına kalktın mı? Kalkamadın. Bir eksi puan. Kalktığında namazı kıldın mı? Kılmadın. Bir eksi puan daha. Bir eksi puan daha. En faziletli, en mübarek saatleri şeytanla beraber kol kola, koyun koyuna geçirdin. Nasıl yani? Basbayağı. Şeytan senin kulağına işedi, kalbine işedi. Sen sabah namazına kalkmadın. Sen gece internette oyun oynamak, abuk subuk videoları izlemek, abuk subuk oraya buraya takılmak senin heva hevesine hoş geldi. Sen gece saat 2'lere 3'lere kadar İnternete takıldın, oraya buraya takıldın ama iki dünyanın içindekilerden daha faziletli olan sabah namazını kılma faziletini kaçırdın. Kılmadın.